Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Bugün size bahçemizi göstereceğim. Bakalım nasıl olmuş, beğenecek misiniz bakalım. Hadi bakalım Zeynep, gel.
Çok güzel ama.
Arkadaşlar salatalıklarımız da iyi gidiyor şu an. Biberlerimiz, fasulyelerimiz gayet iyi.
Gel bakalım. Dur, çok güzel.
Görüyorsunuz. Bakalım birbirine girdiler biraz ama. Bakalım inşallah verim verecek. Birlikte kardeş kardeş büyüyorlar. Gel bakalım. Bamyalarımız da iyi gidiyor. Gayet bereketli.
Dede bak. Dede bak. Karpuz.
Karpuz. Bir dahaki gelişinde yiyeceksin karpuzu. Tamam mı?
Yiyeceğiz. Sen de alacağız.
Ha?
Yiyeceğiz.
Tamam.
Dedesine geldi bir daha. Dedesine de.
Domateslerimiz de iyi şu an. Maşallah barikallah.
Biberlerimiz de gayet iyi. Yavaş yavaş vermeye başladılar inşallah. Çok şükür Rabbime. Biz de bu sene biraz değişiklik yapalım dedik. Karpuz ektik. Onlar da şimdilik iyi gidiyor. İnşallah büyüteceğiz onları yavaş yavaş. Bir bebek gibi. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Maşallah. Biberlerimiz de iyi şu an. İnşallah her şey daha iyi olacak. Aa.
Ah, iki tane toparladım.
Hadi bakalım. Oo, iki tane mi? Aferin sana.
Küpe yaparım.
Oo, küpe mi yapacaksın? Hadi bakalım.
Aha, yapacağım.
Bak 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 bak. Hadi yap küpeni.
Bakın.
Bak Senacığım, bak küpe yaptı. Görüyorsunuz, çok güzel.
Küpe yaptım.
Hadi.
Doğru bunda atıyor.
Hadi sen çık buradan. Tut, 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 çık.
Heh, toplayayım.
Hadi bakalım.
Tam burada da. Sen de toplama biraz da.
Evet, ben toplarım. Sen tut böyle. Evet.
Ama bu tabular.
Ah.
Buraya sorarım.
Çok keyifli arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz ağaçtan koparmak. Çocuklar da seviyor. Biz de seviyoruz. Hatta biz aş şey yapmıyoruz. İlaç demiyoruz. Rabbim ne kadar verirse hatta.
Aha.
Koparıp yiyebiliyoruz bile, değil mi Senacığım?
Evet. Evet.
Görüyorsunuz hiç. Evet. Biraz ekşi ama işte tabii ki.
Hı.
<laughs>
Aynen. Dur ben buradan alayım da burada çok.
Evet, çok güzel değil mi Sena?
Evet.
Enes, sen de mi topluyorsun?
Çok iyi.
Aferin oğluma benim.
Evet, abim de topluyor.
Aferin.
Al.
Arkadaşlar, bugün size bahçemizin son halini gösterdik. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Ya tatlı unutma.
Değil mi babam? Evet. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bak.
Tatlı unutmayın.